Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu ile beraberiz. Kendisine birkaç sorumuz olacak. Sayın Yazıcıoğlu, Almanya'ya geldiniz. Son dönemde Türkiye'de meydana gelen bu Ergenekon davası ile ilgili olarak bildiğiniz gibi son günlerde bayağı bir kazılarda bombalar meydana çıkartılıyor. Sizin bu görüşleriniz ne bu konuda? Onları almak istiyoruz.
Tabii yargıya yeni intikal etmiş olan, hala da soruşturması devam eden bir dava. Bununla ilgili kesin hüküm vermek zamanı çok erken. Dolayısıyla olay ne kadar vahim olursa olsun, ortaya çıkartılmış olan silahlar, karşılaştığımız manzara ne kadar vahim olursa olsun, hukuk zemininden çıkmadan, hukukun bütün kuralları uygulanarak bu soruşturmanın devam ettirilmesinden yanayım. Çünkü bir taraftan kişilik hakları korunmalı ama diğer taraftan da Türkiye kendisini bir temize çıkartmalıdır. Türkiye süratle temiz bir sayfa açabilmelidir. Bunun için de nerede ne varsa hukuk kuralları içerisinde soruşturulmalıdır. Peşin bir şekilde kimseyi ilzam altında tutmak, peşinen suçlu ilan etmek ya da kahraman ilan etmek doğru bir yaklaşım değildir. Yani gazete, yayın organlarımızın, siyasetçilerimizin kendisini savcı hakim yerine koyarak birilerini aklamaya ya da mahkum etmeye hakkı yoktur. Bu davayı sabırla, sulandırmadan, siyaset çekişmesine alet etmeden ve bir intikam vesilesi yapmadan hukuk nereye kadar gidiyorsa oraya kadar gitmesi için yardımcı olmamız lazım.
Evet, diğer bir gündemdeki konu bu Filistin'e İsrail'in saldırması. Bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii İsrail Filistin'e çok ağır silahlarla tüm insan hakları kurallarını ihlal ederek Birleşmiş Milletler kararlarını, dünyayı hiçe sayarak çok ağır katliamlar yapıyor. Adeta çocuk, kadın, yaşlı demeden, sivil, asker demeden sadece vuruyor. Bir yandan karadan tanklarla ezip geçiyor. Havadan kural dışı silahlar kullanarak tahrip gücü çok yüksek, yakıcı, tüm insan haklarına aykırı silahlar kullanarak bir katliam yapıyor. Cami demiyor, mabet şey demiyor, okul demiyor. Birleşmiş Milletler karargahları, Uluslararası kuruluşlar hiçbir şey tanımadan sivil yerleşim birimlerine de büyük saldırılarda bulunuyor. Ben İsrail'in bu terörist saldırılarını şiddetle, nefretle kınıyorum. Filistin halkına da maddi ve manevi olarak hepimiz yanında yer almak mecburiyetinde olduğumuzu düşünüyorum. Ve Filistinlilerin devlet olma hakkının bir an evvel verilmesi, Filistinlerin Filistin'in yaralarının sarılması için dünyanın ve tüm insanlığın seferber olması gerektiğini düşünüyorum. İsrail'e karşı da hem millet sadece kahrolsun İsrail dememeli, ona karşı onların mallarını boykot ederek tavır koymalıdır. Devletler de sadece kınamakla kalmamalı, İsrail'e karşı açık tavır koymalıdır.
Evet. Son olarak 2009 yılında Avrupalı Türklere ne mesaj vermek istiyorsunuz?
2009 yılının Avrupalı Türkler için de hayır, başarı ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum. 2008'in bütün kötülükleri götürmesini diliyorum. Tabii ki Avrupa'daki kardeşlerimiz burada kalıcı durumdalar. Onun için yatırımlarını buraya yapmayı bundan sonra düşünüyorlar, öyle anlaşılıyor. Ama yine de Türkiye ile bağlarını koparmamalılar. Türkiye ile münasebetlerini kesintiye uğratmamalılar. Burada da gelecek kuşaklarımıza, çocuklarımıza daha iyi bir gelecek verebilmek için onların eğitimine başta önem vermelidirler. Ve ana dillerini iyi öğrenmesini sağlamalı ve bulundukları ülkenin dilini de çok iyi kullanabilmeliler ki o zaman eğitimi daha iyi alabilsinler. Çünkü dil en önemli bir köprüdür. Dil en iyi iletişim aracıdır. O bakımdan çocuklarımıza iyi bir eğitim kazandırmak ve onları yani taş binalara vesairelere vereceğimiz parayı çocuklarımızın eğitimine vermemiz daha doğrudur. Burada hangi federasyondan, hangi cemaatten, hangi siyasi görüşten olursa olsunlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birliğine, bütünlüğüne karşı ihanet etmeyen herkesle iyi ilişkiler içerisinde olarak birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmelerini tavsiye ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz bu güzel sohbet için.
Evet, ben de çok teşekkür ederim. Sağ ol. Biraz ben de aceleye getirdim ya, şey oldu.
Evet, yok, olsun, olsun, sağ olun.
Hadi, sağ ol.
Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Resim asıldı.